Biraz paraya ihtiyacım vardı.
Bir iş buldun mu?
Hayır.
İş bulamadın, borç istemeye geldin. Nasıl geri vereceksin peki?
Rakşi, söylenmeye devam edecek misin? Ha, evet.
Söylediklerim doğru.
Şimdi beni iyi dinle. Git ve onlarla tanış. Kim bilir bir şeyler yolunda gidebilir belki. Her neyse derse gideceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu arada evlilik sözleşmesi için kutlarım.
İstediğin şey buydu ve oldu. Her neyse, bir iş buldun mu?
<clears throat> Hayır, henüz bulamadım ama umarım bulurum.
Ah.
Çünkü artık kaza yapmam. Ayaklarımın üstündeyim.